Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gene bir Kursad vs Games videosuyla karşı karşıyayız. Evet, yanlış dedim, kusura bakmayın. Eğer bir tane daha Minecraft videosu istiyorsanız 10 abone veya 10 like gerekli. Ben daha çok aboneyi tercih ederim. Ve yorumlarınızda başka oyunları istiyorsanız bildirebilirsiniz. Peki ben de 3 tane bundan oldu. İksir tezgahında ne yapılır? Evet, yorumlara yazın, iksir tezgahında ne yapılır? Gerçekten bilmiyorum. 5 yıllık Minecraft oyuncusu Kürşat. 6-7 yıllık yani. Pancar. Oyun modu neymiş ona göre. Barışçıl da gitti. Devam ediyorum hemen. Koy yatağını yat. İkinci kez uyuyorum. Evet, ilk geldiğim yerde demir bulmam şaka. Değil, gerçek. O zaman gidiyorum. Buradan çok uzaklara. Daha fazla taş bulunan bir yere. Bu köyü hiç unutmayacağım. Şaka şaka, ben hayatımı burada geçireceğim. Nerede? Köy. Köydeki evlerin birinde kalacağım. Ve yeteri kadar da yiyeceğim var zaten. Bugünkü amacım demir golem öldürüp bu sayıyı ikiye katlamak. Çünkü 4 tane gelecek. Demir golem, where are you? Evet, ben pek oyun oynama vakti bulamayan ama hiç bulamadı da söylemeyen bir kişi. Nerede balta? Demir balta. 9 saldırı hasarı fakat gittikçe yavaşlaştığını söylemek doğru. Senin yüzünden 3 tane demir harcadım. Vay. Vahşice. Biraz amacından sapmış olabilir ama videonun bitimine 8 dakika falan var. 5 Gül. Aa, gülü neden verdiğini biliyorum. Burada öldürdüm ya. Çık şuradan. Öldüğü yere gül koyuyorum. Evet.
Herkes buraya gelecekken soyayım köylerini. Ha, ben bu evi gerçekten <laughs> bilmiyorum. Bir tane sandıkta 4 tane kağıt çıkınca bu oyunu bırakacak kadar şey <laughs> olabilirsiniz. Şu anda Minecraft'ı bırakmak istiyorum. Bana içten verilen bir çılgınlık. Neden bana bu kadar kötü şeyler çıkıyor? İleride ev yapacağım. Sana sadece 3 kere vuracağım. Açtım. Yoksa 5-6 kere de vuruyorlar. Gel buraya bir kere daha vuracağım. 4'e çıkardım. Daha vur çıkarmıyorum. Ama ha. Bekle. O zaman sana da beyaz peygamber çiçeği. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Yeni yiyeceğim yaşlı 10, 11. Şimdi ben amacımdan iyice saptım. Daha şimdi madene iniyorum. Bekle, hazırlıklarımı yapayım. Nerede benim şeyim? Ben nereye bıraktım bunu? Bekle, öldüğü yere koyduğum bir gül vardı. Ya olsun, gene yaparım ya. Fakir değilim hayda. Tüm şeyim bitti. Sana bir şey bağışlıyorum. 6 tane sarı çiçek. Hı. Ne oldu? Aa, sende mi o? Ver onu. Ver. Ver. Ver, döverim yoksa. Pis döverim ha. Çalışma masam nerede? Öldü diye yakında koymuş. Aa, yeni doğmuş. Tamam. Sonunda ya yapmak istediğim şey. Git şuradan. 6'yı buraya. Demir kazmayı da buraya.
Birden kendimi çift oyunculuğda <laughs> sandım. Tamam. Tamam da yoktur umarım. Evet, dualarım kabul oldu. Bekle, belki oradan aşağıda şey. Ha, daha yok işte. Buradan bitiyor. O kenarda da var. Peki neden bana sadece 4 tane demir çıktı kazdığımda da yaklaşık 400 tane kömür çıktı? Minecraft yapan kişi neden bunları düşünmemiş? Niye bu kadar zorlanıyorum ki? 2 saniyede bulabileceğimiz şey. 2 yılda bulunuyor. Gir şuradan aşağı. Bu madeni baştan sona arayacağım. Ha bak, bir tane daha kömür yatağı buldum. Her yer kömür. Ha tamam. Ne kolay. Eğer bunun bitiminde kömür sayım 40 geçmediyse bir de Minecraft videosu yollamayacağım. İşte kendi kendimi kanal olarak batırabileceğim bir konu. Koy şuraya. Şu anda izleyenlerin çoğu bunu düşünüyordur. Ha düştü. Ondan sonra inişte alırım. Seni de inişte alacağım. Burada varmış gibi. Ama neden bu kadar çok kömür var? Sadece kömür kazarak 5,5 maden seviyesi ya. Ha ne oldu? Kömürlerim 64'lük. Tamam. Evet, bugün bu madenden çıkmayı planlıyorum. Ha bitiyor mu maden? Maden bu kadar mıydı? Ben bunlara basınca öldüğümü sanmıştım. Keşke elmas bulabilsem. Şu ana kadar istediğim tek şey bir tane olsun elmas bulmak.
Olsun. Bugünkü videomu bitirmeme çok az kaldı. Şimdi buradan yukarı çıkmam gerekiyor. O yüzden burada köy topraklar var. Yoksa bu benim bitime az kaldı. İlk önce bomboş. Bu kırık taşlar boş bloklar. O yüzden kırık taşları harcayacağım. Ve en tepeye ulaşacağım. Bir tane köylünün evinin üstünde çıktım. Kendi sahiplendiğim eve geliyoruz. Bu evi sahiplendim, eğer söylemediysem söylüyorum. Kapıyı böyle yapıyorum. 3 tane sandık ve yatak. Ayrıca fırın. Fırın, sandık, sandık, sandık. Çalışma masası. Yatak. Tabii ben hayırlı bir insan olduğum için ona ek olarak bir tane daha yatak. İşte evimi yaptım. Tek kalan şey tarla. Onu da nasıl yapacağımı sormayın. Hemen buradan çapa. Bekle, bekle, yanından su geçmesi lazım. Evime en yakın tarla nerede? 42 tane buğday tohumu. Şunları ektikten sonra videoyu bitireceğim. Evet, bunları ektiğim gereken şekilde. Şimdi evime gidiyorum.
Sabah videoyu bitireceğim. O köylüyle yan yana. Çok rahat. Evet arkadaşlar. İlk videomuzun sonuna geldik. Videolarım şimdiki gibi ortalama 12-12,5 dakika olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Size nasıl kapattığımı da göstermek istiyorum. Böyle kapatıyorum. Ana ekrana geliyorum. Hatta gelmesi. Evet.